AYT Edebiyat'tan İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve geçiş dönemini kapsayan harika bir soru çözüyoruz. Her sene mutlaka beklediğimiz bir soru tarzıdır. Hadi gelin beraber sorumuza bir bakalım. Diyor ki, yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Hadi gelin bakalım. Türklere ait ilk yazılı eserdir ve Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Kimden bahsediyorum? Tabii ki Orhun kitabeleri bizim ilk yazılı belgelerimiz arkadaşlar. Alişir Nevai tarafından kaleme alınan Muhakemetül Lugateyn bu dilin en güzel örneklerindendir demiş. Ne diyorum? Çağatay Türkçesi kesinlikle doğru. Yunus Emre'nin kullandığı dil bu dönemi yansıtır. Bir bekleyelim, bir bekleyelim. Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınan Kutadgu Bilig'in yazıldığı dönemin dilidir. Karahanlı Türkçesi, evet. Geçiş dönemi eserleri dediğimiz eserler Karahanlı Türkçesi yani Doğu Türkçesi ile yazılmıştır sevgili arkadaşlarım. Kıpçak Türkçesi ile yazılmış önemli bir eserdir demiş Codex Cumanicus. Evet arkadaşlar, Kıpçak Türklerine ait muazzam bir eserdir. Geldik 3 numaralı öncülümüze. Yunus Emre hangi dönemde yaşadı arkadaşlar? Önce bunu bileceğiz. Doğal olarak Osmanlı Türkçesi olmadığını söyleyeceğiz. Yunus Emre'nin ilahileri meşhur biliyorsunuz ki sınavda karşımıza gelebilir. İlahileriyle ünlü, hem aruzla hem heceyle yazan bir şairimiz. Türkçeyi muazzam kullanan bir şairimiz. Fakat kendisi Osmanlı Türkçesi değil, ondan önceki eski Anadolu Türkçesi dediğimiz Türkçe ile yazacak. Cevabımız Ceyhan olacak sevgili arkadaşlar.